Kıyır kıyır, ağızda dağılan, parmak yediren kalburabastı tatlısı. Adını bir kalbura ya da kevgire bastırıldığı için almıştır. Malzeme detayları açıklamalarda. Önce şerbeti hazırlayalım, kaynatalım, soğumaya bırakalım. Hamur malzemelerini karıştıralım, yoğuralım, ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Cevizden biraz büyük parçalar koparıp yuvarlayalım. Cevizle buluşturup bir kalıp, kevgir ya da süzgeç yardımıyla şekil verip tepsiye dizelim. Oval ya da yuvarlak şekiller elde edebiliriz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. İlk sıcağı çıkan tatlılarımızı soğuyan şerbetle buluşturalım. En az bir saat şerbetini çekmesi için bekletelim. Dilerseniz tatlınızın yarısını şerbetleyip yarısını buzluğa atıp gerek olduğunda şerbetiyle buluşturabilirsiniz. İstediğiniz bir malzemeyle servis edebilirsiniz. Kalburabastı. Afiyet olsun.